Cumhuriyet Halk Partisi Yeşilyurt Merkez İlçe Belediye Başkanlığı adayı Hulisi Porgalı beraberinde partililerle birlikte pazartesi pazarı esnaflarını ziyaret etti. Pazardan alışveriş yapan Porgalı, esnafların sıkıntı ve taleplerini de dinleyerek yerel seçimlerde de destek istedi.
Hadi hayırlı işler, hayırlı günler. Merhaba efendim, merhabalar, merhabalar. Evet. Daha güzel. Hadi Allah sana hayırlı alışverişler, hayırlı uzun ömürler versin. Abi merhaba, hayırlı işler. İyi misin? Heh. Sağ ol, Allah razı olsun, sağ ol.
Mevcut pazarları kalıcı semt pazarlarına dönüştürmeyi düşündüklerini belirten Porgalı, buradaki bütün esnaflarımız daha güzel, daha büyük semt pazarlarına layık dedi.
Pazarcılarımız arkadaşlarının ellerini sıktık. Onların dilek temennilerini dinledik. Varsa dedik eleştirilerini aldık. Kendilerine bol satışlar diliyorum. İnşallah daha güzel, daha iyi pazarlara layıklar. Böyle bu pazarları kalıcı semt pazarlarına döndürmek istiyoruz. İnşallah tüm arkadaşlarımıza da hayırlı olur.
Porgalı'ya destek sözü veren ve sıkıntılarını ileten esnaflarsa inşallah kazanacaksınız, desteğimiz sizinle dediler.
Desteğimiz sizinle. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Daha sonra pazardan alışveriş yapan Porgalı göreve geldikten sonra da esnafın sesi olacağını belirterek her zaman esnafı gezip sıkıntıları dinleyip çözüm üreteceği sözünü verdi.
İnşallah. Devam. Biz yola devam. Hadi, hadi sağ ol. Hayırlı günler efendim. Hayırlı günler, hayırlı işler. Nasılsınız?